Merhaba arkadaşlar, ben B0RAN. Bugün Clash Royale oynayacağız. Niye Clash Royale oynuyoruz? İçerik bitti. Yemin ederim benim de oynayacak içerik kalmadı. 15-56 içerik var, 5-5 atarız. Adama bol şans diyelim. Benim destemi zaten biliyorsunuz, ilk şeyde ama iskeletler yerine evrimin cehennem ejderhası var. Bol şans diye teşekkürler diyelim. Şimdi şöyle zamanda bir bay bay böyle. Çok güzel. Ben niye koşuyordum? Şövalyenin arkasına cehennem ejderhası saklayalım. O da bir tane vuracak. İki tane niye vurmuyordu? Tamam, güzel. Oo, o biraz son. Hop bir elektroru. Güzel. Bu arada elektroya büyük bir nerf geliyor. Şöyle ilk yayını döşeyelim bakalım. Kuralım yani daha doğrusu. Kitleyebilecek miyiz? Hop bir okçular. İlk yayını kilitledik. Çok güzel. Adam niye tepki vermiyor? Aa! Tesla. Ha? Sonunda adam akıllı bir şey yaptı Dart Goblin atar. Ama o kule çoktan çok hasar yedi bile. O nasıl bir cümleydi lan, çoktan çok hasar yedi. Eyvah, varili kaçırdım. Al işte ya. Elimde olan maçı sattım yemin ediyorum. Ben o varili nasıl kaçırdım ya. Uf. Buzlu attı. Cehennem ejderhası, çıkalım arkadan. Şimdi yüksek ihtimal cehennem ejderhasına çete tarzı bir şey atacak. O yüzden bir okçular atalım. Çete tarzı bir şey geleceğini düşündüğüm için. Şöyle bir alev topu. Tesla hasar almıyormuş ya. Bayağı da oynamıyorum burada Clash Royale, unutmuş gibi bir şeyim şu an. Güzel. Bu sefer kaçırmadım böyle. Hop bir X'e, ardından bir elektroru. Şimdi. Hadi be X'e bir bak şu kuleye. Tamam da X'e kulede. Şu evrimin cehennem ejderhası şarj olsun. Çok güzel. O bir bay bay böyle. Böyle elimizden çıkarttık. Yüksek ihtimalle köprüden iskelet girecek. O yüzden bir Tesla. O nasıl bir Tesla? Cehennem ejderhası. Ah. Kulede. Helal lan cehennem ejderhası. Tamam. Elektroyu çıkaralım elimize. Alev topunu atmaya gerek yok. Oraya bir alev topu gerek. Çok iyi. Şeye de vurduk. Şövalyeye de vurduk. Tamam. Cehennem ejderhasını atalım köprüden. Dart Goblin'in hasarını yiyelim ya. Ona bir şey, X harcamayacağım şu an. 2x'e girmiş olsak bile. Tamam. Bay bay böyle hazır. Şimdi bay bay böyle. Ya bu sefer kaçırmadım. Hop bir elektroyu. Tamamdır. Şu ev Tesla hayır. Yani çok hasar yedik ya. Hop bir X'yi.
Tamam, onu tutacağım. O şey. Cehennem ejderhasını attım yanlışlıkla. 233. İki defa laptop atsam alıyorum hadi. Şu bir. 45. Sıçmış olabiliriz. Yok, sıçmadı sıçmadı sıçmadı. Hala kazanabiliyorum, hala kazanabiliyorum. Bir Tesla da şuraya. Tamam, o da kart top dönüyor ama çok geç kazandım ben. İyi oyundu diyelim. Oo, güzeldi. Güzeldi güzeldi güzeldi. İlk maçımızı kazandık. Ne diyor? Bunu geç. Bunu zaten biliyoruz. 3 yıldız verdi. Koçbaşı. Şimdi 8000 altın. Wow. Hadi lan 5 yıldız. Ah, 2'de kaldı. Ben de bunları videoda açıyorum. Geçen de bana küfür etmiş bunları videoda açıyorum diye. Tamam, hadi savaş diyelim. İkinci rakibimizi bulsun. Çok güzel, ikinci rakip bulduk. Karşıya Teach geldi. Aa, şey galiba. Ülkenin adını unuttum. Bol şans diyelim. O nasıl bir başlangıç? Çok bay bay böyle. Teşekkürler diyor. Yüksek ihtimalle o da bize bol şans diyecek derse teşekkürler derim. Bol şans demedi. Hop, bir elektörü tahminim. Oo. Oo, bir ton iksir harcadı. Sırf iksiri savunmak için. Tesla atayım ya. Ah, Tesla'ya çok geç kaldık. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane vurdu. Normalde buraya bay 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 atardım ama bay bay bayını buna harcarsam yüksek ihtimalle fıçıyla girecek ve biz bayağı bir hasar yiyeceğiz. O yüzden 10 yarıştan cehennem daha satıyorum. Yüksek, aha, tersten cadı attı. Hop, bir alev topu. Hop, o bir elektörü. Şimdi cadısının leveli yüksek, biraz zorlanacağız. Artı Valkür savunmamız lazım. Tamamdır, çok iyi bir fırsat verdi bize. Çok iyi bir fırsat verdi hem de. Çok güzel. O 2x'e temizledik ya. 2x'e bir ton kart süpürdük. Şimdi cehennem ejderini elimden çıkartırsam bir tane gelişinde evrimli olacak. O yüzden en köşeden basıyorum. Burada atınca topa dönmüyor diye biliyorum. Topa dönerse biraz sorun yaşarız. Döndüm topa, topa dönmedi. Ama cadı attı adam. Hop, o ye bir alev topu daha. Şimdi yüksek ihtimal cadının önüne iskelet ordusu atacak. O yüzden elektro hazır. Yo, bir şey atmadı. Tesla dikelim o zaman. Ben atar diye düşünmüştüm. Şimdi gene de bir elektro. İskeletler çok büyüktü. Başımıza artması sonra da. Oha, elektro ta buradan buradaki cadıya sekti. Helal lan. 2x'e giriyoruz. Birazdan ilk X, o, ikinci X'e oluyor bu. 2x'e girdik ve X yayın kurdum.
Hop bir tahmin. Ah. İskelet ordusu gelir sanmıştım. Ama öl be, geldi vurdu bir de X yayına, kafayı yemedik. Tamam, ikinci X yayı için hazırlık yapalım biraz. Oraya bir alev topu. Güzel. Tak bir şövalye. Evrim cehennem ejderhasını elinden çıkarmak istemiyorum şu anda. Güzel, ikinci Tesla'yı çevirdik de dikemeyeceğiz. Çoktan vurdu çünkü yaşlı cadı bir ölsün ya. Galiba verdik kuleyi. Tesla. Hayır ya. Bol şans diyelim. Adam şansa bala kazanıyor evde, teşekkürler diyor utanmadan. Kaybettik. Allah'ım ya, kafayı yemelik. İki maç oldu. Eksi 30. Tamam, bir maç daha hadi. Hadi bir maç daha. Bol şans diyelim. Cehennem ejderhayla başlayalım. Kalp atıyor. Biz de onaylayan kral atalım. Buz ruhu. 2.6 mı oynuyor lan yoksa? Aa, bir dakika. 2.6 geldi. Vay be diyelim. Bayağı da 2.6 görmüyordum. İyi oldu. 2.6 bize anti ama bir şekilde kazanacağız hocam. Bahane üretmeye gerek yok. Bir şekilde kazanacağız. Oo, alev topu hiçbir şeye vurmadı orada. Bir dakika, 4x çöpe attı. X'ini kilitleyelim o zaman. Hadi oğlum X'yi. Ya bak sürekli bir şeyler atıp durma. Oynadığı desteği bildiğim için elimden şeyi çıkardım. Gene bir buz golemi yetiştirdi. X-ray kulede çok güzel. Hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Şu an gayet güzel, gayet güzel bir hasar verdik. Hop bir Tesla. Tesla'yı buraya değil de buraya atmamın sebebi en köşeden bastığı için buraya çekemiyoruz. Buraya atıyorum. Ama buraya attığımda hızlıca ikinci de buz biniciyi döndürse biz ikinci Tesla'yı döndüremeyeceğimiz için sol kuleye hasar verebilir. Biraz konuştum ben de. Slasher'ı geri etmek amaçlı bir alev topu. Niye geri itiyorum? X'e kuleye baksın diye de adam bir şeyler atıp durduğu için bakmayacak galiba. Bir kuleyi aldık. Tek alev topluk canı kaldı. Düşünüyorum. Şimdi X'ye dikemem topu var. Arkadan elektro atayım.
Eyvah, Tesla'yı çevirmemiştim ben. Hop bir Tesla. Biraz fazla iksir harcadı tek atan adamın ama yapacak bir şey yok. Tamam, adam hakiki 2.6 oynuyor. Şimdi bir X'yi. Hop bir bay bay böyle. Max'a topçuları taklaması iyiydi da geç kaldı bay bay böyle. Biraz başımız ağrıyacak. Ya adamın deste çok hızlı, sürekli çeviriyor. Oo, gayet güzel. Ta nereden nereye çektik domuz binciyi. Şimdi bir X'yi. Bir dakika, kilitledim mi? Vallahi X'yi kulede. Güzel, bir kule bizde. Şimdi X'yi orada zaten savunma görevi de görüyor artık. Tamam, o domuz binciyi savundu X'yi. Şuraya bir Tesla. Adam oyun yönünü hala solda tutmak istiyor. İkinci tacı oynatmamak istiyor bize ama biz oynayacağız. Hop bir bay bay böyle. 2 X vardı. Tamamdır, bir tane işte. İyi oyundu diyelim. Güzel. Evet arkadaşlar, video biraz kısa oldu. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ben videoyu kapatamıyorum. Bir dakika ya. Şunu da açayım. Güzel. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kapan artık ya.